Yine bir Kur'an ayeti, yani yaşlılarımız için geçen, küçükken onlar sana nasıl kol kanat gerdiyse yaşlanınca da sen onlara kol kanat ger diye bir ayet var.
Evet, evet.
Yaşlılara karşı şefkat. Şimdi buradan baktığımızda burada ölecek <coughs> kişiler sayısı mesela diyelim ki 10 binler bekleniyorsa bir ülkede ölmesi, 10 milyonlarca kişinin ekonomik bir krize girmesi bekleniyor.
Tam da zaman. Evet.
Ve bu ölümlerin çok çok büyük bir kesimi, ciddi anlamda büyük bir kesimi yaşlılardan oluyor.
Evet.
Yani sonuçta şu çıkıyor, yani ekonomik krizi göze almamızın en önemli sebebi aslında yaşlılarımızı korumak için.
Aynen öyle.
Bu aslında insanlık için bence olumlu bir şey.
Çok önemli, çok önemli.
Bakın Nazilerin de uyguladığı bir öjenik vardı.
Evet, evet.
Öjenikte neydi?
Komplo teorilerinden biri de buydu hocam. Onu atladı, çok iyi şey yaptın.
Tabii onu da girersin hocam.
Yani evet.
Öjenik de neydi? İnsan neslinin içinde daha hastalıklı eksikleri çıkarmak. Mesela Naziler, bu tabii birazcık aslında sosyal Darwinizm, bunu biyolojik Darwinizmle karıştırmayalım. O ayrı bir şey ama bir de bir sosyolojik teori olarak sosyal Darwinizm, toplumların içinde güçsüzlerin yok olacağını ifade eden Darwinizm var. Hitler'in Kavgam kitabına da gitseniz o da zaten toplumlar arasındaki bu ilişkilere değinip güçlü olanın daha güçlü olmak için başkasını bu teorilerden dolayı öldürmek zorunda olduğu gibi Kavgam'da da atıflar var. Bu sosyal Darwinist teorilerden etkilenmeler var. Şimdi o öjenikte uygulananlardan biri işte ahlaki açıdan o kötü gördüğü Yahudileri ve işte Çingeneleri de öldürürken diğer taraftan aslında Naziler özürlüleri, hastaları da öldürdüler.
Evet.
O genetiği düzeltmek için onları genetiği bozan tipler görüyordu. Şimdi tabii burada da bir kısım insanlar yaşlı ve hastalıklar gidiyor özellikle. Bu nedir? Aslında bir yandan işte bunlar için ekonomiyi bozmaya değmez şeklinde bir düşünce değil mi? Ortaya çıkmadı. Kimse böyle bir şey de dillendirmedi Allah'a şükür.
Evet.
Bir yerde burada yaşlılara kol kanat germeyle ilgili, o yüzden benim o Kur'an ayeti de aklıma geldi. Bunu tabii biz Türkiye özelinde değil yani Hristiyanlarda da elbette ki onların dinlerin hak olan kısmından gelen bununla ilgili bir kültürleri var.
Genel olarak.
Aslında dünyanın şu anda yaptığı ekonomik krizi göze alarak öncelikle yaşlıları korumaya çalışıyoruz. Yani bununla ilgili de böyle bir manzara var.
Aynen öyle. Doğru. Şimdi bu şey hastalık, yani Covid-19 özelinde bir takım ölüm oranları var biliyorsunuz. Hani genel ölüm oranı %5 dedik ya, ama bu yaş gruplarına dahil olduğumuz zaman özellikle ilk veriler Çin'den geldiği için 80 yaş üzerindeki nüfusta %15.
80 yaşındaysa 70-80 yaş arasında %8 civarı, 60 yaş altında yüzde işte 3-4'lere iniyor. Ondan daha da aşağıda 50 yaşın altında %1'in altına iniyor. Dolayısıyla hani işte yine bazı okuduğum bana gelen sorularda falan hani öjenik ve şey teorisi falan, yani deniyor ki bu Avrupa'da üretime katkısı olmayan ama sosyal güvenlik ödemelerini sıkıntıya sokan bir yaşlı nüfus var. Bu virüsle o yaşlı nüfusu ekarte etmek istiyorlar. Böyle bir teori de var. Madem yaşlıları öldürüyor.
Öjeniği aslında virüs aracılığıyla uygulamaya çalışan bir üst akıl var.
Evet. Diyorlar. Şimdi tabii. Şimdi burada yine hani tutarsız olan taraflar oluyor diyoruz ya. Hemen bir iki şey şöyle söyleyebiliriz. Şimdi bunu kim planlıyor? Bir planlayıcılar var. Bu planlayıcılar işte büyük firmalar, dünya küresel şeye hükmeden şu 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 isim diyorlar. İsim de veriyorlar. O isimlerin de hepsi bu yaş grubunda bir kere. <laughs> Yani kendisi ha evet bir bak.
Onlar aşıyı bulup kendini vurdurmuştur. Onunla ilgili de yeni bir şey çıkar.
İkincisi <laughs> ülkeler diyor. Şimdi Avrupa ülkeleri falan ya. İyi de bu Avrupa ülkelerinin yöneticilerinin hepsinin iktidarı sallanıyor şu anda. Öyle değil mi? Yani bu salgın sonrasında çok ciddi sonuçları olacak. Mesela İtalya ve İspanya'da Avrupa Birliği ile ilgili çok ciddi feveranlar oluyor. Duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Yani bu salgın bitsin, ilk yapacağımız şey Avrupa Birliği gibi lanet bir kuruluştan çıkmak olacak diyor. İtalyan bakanlar söylüyor vesaire.
Tabii siyasal bilimler açısından o da enteresan bir sonuç olur.
Siyasi. Dolayısıyla yani bu o öjeni teorisine uyarak bu işi planladığı iddia edilen isimler en büyük zararı görecek olanlardan biri dolayısıyla. Sizin dediğiniz o yaşlılara hürmet şeyine geldiğiniz zaman işte Kur'an-ı Kerim ne diyor? Nasıl ki onlar, anne babanız sizi çocukken sizi şefkatle büyüttü. Siz de yanlarınızda onlar olduğu zaman onlara bir öf bile demeyin, iyi davranın.
Kol kanat.
Çok güzel bir tespit yaptınız. Aslında şu anda bizim Türkiye'nin de kısmen dünyanın da önce İngiltere ben bir şey yapmayacağım dedi.
Yaşlara kol kanat gerilmiş vaziyette.
Belki onu mesela kısmen ekarte edebiliriz.
Ona aslında liberalizmin etkisiyle mi onu yaptılar diye tartışılabilir.
He. Sürü psikolojisi falan dedi ama olmadı. Aslında bütün bu anda yapılan bu kadar büyük ekonomik bedel, işsizliğin, bu kadar firmanın belki batacağı, işsizliğin artacağı, bu kadar büyük bir ekonomik bedel niye kaleye alınıyor?
Zararı göze alma
Yaşlıları korumak için.
çok da yerinde etik açıdan.
Çünkü yaşlı olmayan nüfusta ölüm oranı çok düşük yani gerçekten hani ihmal edilebilir demeyelim de ya benzetilebilir.
Yani o griple ilgili dedikleri sırf gençler için denseydi yani bir de tam yine örtüşmezdi ama yani
Evet. Ya mesela yani onların şeyine cevap vermek için dolayısıyla bütün bu ekonomik bedel aslında yaşlıları korumak için alınmış oluyor sonuç itibariyle. Çok güzel bir tespitte bulundunuz yani o anlamda.
tabii insan ve gayet de insani ve olması.
Evet, insani bir şey.